Kudret narı mide için oldukça faydalı bir bitkisel ürün. Hastalarım da kullanıyor, ben de tavsiye ediyorum. Peki nasıl bir etkisi var kudret narının? Kudret narı aslında güçlü bir antioksidan ve mide içerisindeki antioksidan maddelerin seviyesini yükseltiyor. Bu da mide içerisindeki inflamasyonu yani iltihabı azaltıyor. Özellikle tercih ettiğimiz gruplar bizim fonksiyonel dispepsi dediğimiz, yani ciddi ülser yarası olmadan mide ağrısı olan, daha doğrusu hassas midesi olan kişilerde kudret narı çok etkili. Kudret narının diğer bir kullanım alanı atrofik gastrit dediğimiz, yani ilerleyen yaşla mide dokusunun incelmesiyle asit salınımı azalan hastalarda kudret narı kullanabilirsiniz. Çünkü bu kişilerin, bu hastaların mide ilacı kullanmasını çok istemiyoruz. Zaten mide asidi azalmış. Mide asitini azaltan bir ilaç kullanmasını istemediğimiz için kudret narı bu kişiler için oldukça uygun ve yerinde doğal bir tedavi olarak karşımıza çıkıyor. Kudret narını kullanabiliriz. Ancak kudret narı ile ilgili küçük bir püf nokta var. O da alerjik bir yapısı olduğu için bünyesi alerjik olan kişilerin dikkatli olmasında fayda var.